Hep de kabahati sola falan atmayın. Muhafazakarlar arasında da gayet geri zekalı laflar dolaşıyor. Gelip gelip bana soruyor. Mesela muhafazakar gazetenin elemanı telefon ediyor bana. Hanım veya bey. İşte diyor orada diyor hayalet varmış diyor. Kadın padişahın sarayını İskoçya şatosu zannediyor. Bu bir sapmadır yani, perversite denir buna. Bu normal bir duygu değil. Bunun arkasında büyük bir cehalet ve büyük bir saygısızlık yatar dolayısıyla. Böyle şeylerin bir insan için düşünmesi çok ayıp. Yani Buckingham Sarayı'nda hayalet dolaşıyor diye bir İngiliz açıp telefon müdüre yahut ilgili şefe sormaz. Zaten cevabını da alır. Israr ediyor, gelip röportaj yapacağım diyor. Yani röportaj yapmak istiyor gerizekalı kızcağız. Niye o mesleğe girmiş bilmiyorum.